Ne bu çocukta gerizekalılık mı var amına? İskender'in kız arkadaşı olduysa senin yüz elli tane olur
Ney?
kız arkadaşın. İkisi de birbirinden kolsuz bu arada.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
sekiz sıfır yenmemiz yok mu? Allah sekiz sıfır olmaz.
One second.
Ah, one second.
Gir lan, gir lan, gir gir.
Hadi la başlıyoruz. Başladık. Burada burada burada.
Mermi bitti.
Lan ne yarrak gibi silah. İyi iyi. Başarılıyız. Ders almaya değil ders vermeye geldik.
Sen miydin lan o?
Aynı bu şekil. Görüyor musun? Deliler. Ne yapıyorsun lan? Geliyor sağdan.
Ne yapıyorsunuz?
Evdeler la.
Kardeşim C S iki girip beni niye çağırmıyorsunuz kimse?
Burada.
Eren dedi. Ben demedim.
Ney lan?
C S iki giriyorum, beni niye çağırmıyorsunuz?
Vay amına koyayım birden çıktı. Orospu çocuğu zaten yeniliyor.
Ne oynuyorsunuz?
Bana ateş ediyor ya.
Yoldaş.
Ben kendi hesabımdan giriyorum. Fakir hesabıma.
Tamam. Ama bu biz bunu oynayıp çıkacaktık ya.
Evet tamam o zaman.
Sen ne yapıyordun?
Sen yedin mi la flash'ı?
Ben yedim.
Öyle dol ben de bakıyordum öyle. Baktım siz C S oynuyorsunuz dedim.
Aynen.
Ben de böyle girerler böyle.
Burada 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 base'inde T-base yapalım. Emirhan ben bir şey öğrendim. Biz terörist değiliz.
Değiliz tabii ki de.
Abo.
Ananı sikeyim.
<laughs> Altına sıçtı. Altına sıçtı.
Altıma sıçtım amına.
Bu Matchbox denen arkadaş hangi bot? Nasıl bir bot?
Emirhan anlatsın hemen.
Şarkıcı bir o. Şarkı söylüyor. Hiçbir özelliği yok. Bir vasfı yok.
Radyo gibi kardeşim zaten.
Bak gibi bir şey yani. E T S oynayacağız diye.
Vereyim mi? İstiyor musun?
Ne? Yok. Onlar kaşındı oğlum, ben pompalıyla oynayacağım.
Görmedin mi yaptığı hareketi?
Gördüm.
Size yere bir D J atabilirim.
Gel.
Süresi bitiyor sonra onların.
Yo yo, süresiz. O premium da o yüzden süresi bitti. Ee,
Bence evden gelecek.
Evdeyim.
Evdeyim. O zaman T-Base'de. Bekle. Bekle o zaman. Geri çekil. Geri çekil.
Gel gel Beyza.
Nerede?
Hemen sağda pusuyor yine. Aynen. Bunlar da ama ezikmiş ya.
Efe istersen yayın açak sana.
yo yo. Şu botu ekleyeyim, ben de çıkacağım.
Evde.
Emirhan evde dedi.
Aa, Eren ben orada ama oraya bana yetki vermen lazım.
Tamam bir dakika veririz bir dakika. Bugün hiç şu an hiç zamanı değil.
Öldü öldü sağ- solunda. Benim ben. Sol sol sol. Öldü. Sağında sağ. Oğlum bomba kutu ha. Abo. <laughs> Kit atmamış. sekiz bin dolar paran var oğlum, bir kit alsana amına koyayım.
Önemli önemli olan aksiyon olsun, anladın mı?
Ha. Bir bomba ötsün diyorsun yani.
Aynen. <laughs> Ya
Adamlar daha bir kere bomba kurdu. Flash attım oraya.
galiba nerede olduğunu biliyorsun. Abo bence tabanca. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ah, vallahi oyun drop yedi ya.
Oğlum C S iki bende de çok drop yiyor.
Evet ya. Aa, bu bazen bir gidiyor. Şimdi az kalsın var ya, monitöre yapıştırıyordum. Neyse.
Ee, Brawl Stars oynamayın lan.
Brawl Stars oynanmaz mı ya bu oyunların oyunu?
Baba Pro oyunu.
Artık biliyorlar yani, ben boşuna shift'e bastım.
Şurada bir tanesi.
Solda biri var.
Allah Allah. Bir tanesi kutuda.
Vay orospu çocuğa headshot yemedi. Neyse ya, ne küfür ediyoruz ki, ne gerek var değil mi Eren?
Aynen öyle.
Kardeşim. Sizi İslam'a davet ediyorum.
<laughs>
<laughs> Bak
Flash yiyorsunuz, neden kaçıyorsunuz abi?
Yaşıyorsunuz, neden kaçıyorsunuz?
Flash'ı atıyor bize, sonra yok oluyor adam.
He.
Abi.
herhangi bir beklentim yoktu.
Gel evden dalak gel.
Evden mi?
Aynen.
Öğrendi oynamayı adamlar geçen el ya. Para yok ki takımda. Bir ben çıkamıyorum zaten şuradan. Ya o adam duvarla aynı renge girmiş. Şeyde.
Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Kokusu oraya kadar geldi mi Emirhan?
Geldi geldi.
Altıma sıçtım.
Hmm.
Sanırım ben de aldım o kokuyu Eren.
O şey kokusu, yanmış saç kokusu. Öyle midir Eren Reis? Ben pusacağım buraya amına. Tabloyu gördün mü?
Gördüm. Yapma. <laughs> Bura boş. Dur. Şifre buradan çıkayım ben.
Burada da var. Ne ayak? Vay orospu çocuğu hep aynı yere pusuyor ya. Oh oh oh.
Her seferinde de yiyor mu?
Ha.
Nerede?
Önünde. Çevirdi lan adamlar. Para yok ya takımdan.
Al Emirhan.
Ne? Bende var silah sen.
Sat onu, sat onu.
Yapacak bir şey yok Eren. Takımız biz. Sağdan geleceğimizi sanıyorlar ama bilmedikleri bir şey var.
Gözlerim yaşardı.
Vay orospu.
Nerede? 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 Çabuk söyle.
Kutuların orada. En sağ.
Silahı nereye attım? Silahı nereye attım?
En sağda kutuların orada. Sağ, orada. Pompalısı var gene ya. En son oradaydı. En son oradaydı.
En son.
Öyle diyeyim yani.
<laughs> En son. Öyle bir geri vites görünmedi ya.
<laughs> Gözüm en son orada gördü.
Al şunu. Al arkanda. Arkanda.
elli saat geç başladık ya.
Kesin şurada var ya.
Gene pompalı. Bu çocuğu ya. Yemin ediyorum orası. Ah. Geyimsi erkek.
Ne gay erkek?